Nevşehir sanayisinde büyük bir sorun baş gösterdi. Gençlerin sanayi sektörünü tercih etmeyerek çıraklık yapmaktan kaçınması usta çırak ilişkisini zayıflattı. Bu durum iş gücü eksikliğine neden olurken özellikle otomekanik ustaları işçilik maliyetlerinin giderek arttığını belirtiyor. Sanayideki usta ve çırak eksikliği otosanayi sektörünü olumsuz etkileyerek işlerin zamanında tamamlanmaması ve işçilik maliyetlerinin yükselmesine yol açıyor. Nevşehir'deki otomekanik ustaları bu durumu daha da büyümeden çözmek gerektiğini ifade etti. Birçok usta gençlerin sanayiye ilgi göstermemesi nedeniyle gelecekte daha büyük sorunlarla karşılaşabileceği konusunda uyarılarda bulundu.